Bu konuşmayı da yapmamamız gerekiyor. Bak. Ya bak Sizinlik oğlumlu falan konuşma. Buradan taşındı en son değil mi? Bu adam yüzünden taşındı herhalde. E, Olumlu filan konuşma. Sen ee, Dün akşam su atmış. Tamam. Ee, daha önce düzelttiğinizi tamam, söylediğiniz yerde. Kim tamam, arayacak? Beni araman gerekmiyor mu? Babam gerekli yerler aramış, eleman aramış zaten. Tamam ama gerekli yerler derken mal sahibini aramanın bir lüzumu var mı hani? Mal sahibini bildirmek zorundayım, elemanı bildirmek yok, zorundayım. Bana evet. bir bildirirsin, evet. ben senin şeyini telafi etmiyorsam Hı. o zaman mal sahibine söylersin. Evet. Böyle ortalığı bulandırmanın, şey gibi yapmanın anlamı yok. Vardı bu olayı ben biliyorum. Burada hep şu muhabbeti yapanlar oluyor diye gördüm. Adam haklı işte. Neden e, mal sahibine söylüyor adama söylemiyor falan muhabbeti tamam mı? Arkadaşlar yasal olarak sen bir insanın evinde kiracıysan veya dükkanında kiracıysan ve o dükkana bir zarar geliyorsa o dükkanın bir problemi varsa sen onu bildirmek zorundasın. Bildirmen gerekir zaten. Yani mal sahibinin bunu bilmeye hakkı var. Çünkü mal onun malı. Söylemek zorunda. Ha dersin ki biz hallediyoruz sadece sizi bilgilendirmek için söylüyorum dersin. Diğer türlü aranda halledersin ama diğer türlü sen suçlu olursun yani anladın mı? Adam doğru gün tamir etmez bir şey olur. Yarın bir gün o olay gelir sana patlar. Yok anladın mal mı? Mal sahibi neden söylemeyeceğim? Mal, yo, mal sahibi değil mi? Canım kardeşim sen üzüm mü yemek istiyorsun, bağcıyı mı dövmek? Sen bir, onu bir söyle bakayım. Devam et sen. Nereye, bir dakika konuşma nereye gidiyor anlamadım. Ben evet, yani şimdi dükkan ben sahibine haber verdim. Tamam. Sorun var mı bunda? Bunda bir sorun kardeşim, yok. Yok de benden yani hiç sorun yok. Tamam. Anladın mı? Sorun mu? Ama beni ilk araman gereken yer benim ben. Ben? Araman gereken yer benim ben. <laughs> Baban seninle oyun Baba zaten tamam. elemana haber baba vermiş. O zaman eleman arayacağım. seni aradı mı? Bu eleman aradı mı? Ararsın, eleman seni aradı mı? Eleman evet. seni aradı mı? Aradı mı? E tamam. Evet. Bitti. Eee? Tamam. Daha ne? Ben de gerekeni yaptım. Tamam düzeldim tamam. şu an. E yaptın tamam. Problem ne ki o zaman baba? Ben onu anlamadım. Ne yani problem? Düzeltiyorlar. Tamam süper. Tamam. Okey. E peki bu iş bu şekilde çözülebiliyorken, bu şekilde çözülebilecekken. Ben yanlış bir şey mi yaptım onu anlamadım. Ya bir şey söyleyeyim mi? Sen aynı böyle şey var ya. Ha. Hani aynı onlar gibi davranıyorsun. Nasıl? Anladın mı? Böyle hiç sana yakışmıyor. sakalına yakışmıyor. Ha. Şu boyuna, haline, evet. kalıbına yakışmıyor yani. Olay mı? Anlatır mısın? Tamam onu? hadi git işine bak. Tamam yapılıyor. Yani sen benim muhatabımdaysın. Sen baban gene düzgün. Evet. Anladın mı? Evet. Yani, i̇nsanı tahrik etmiyor. Sen insanı tahrik ediyorsun. Öyle mi diyorsun? Bak ha? yani bizi tahrik etme. Biz de kötü olma. Biz burada komşuyuz. Evet. Anladın mı? biz de kötü olma. <laughs> Bak sana tat <laughs> e Bak akan su karşısında olan bir zarar var. Bu tanzim edilecek. Kardeşim, tamam. Bak, ne diyorum? Do mahsusun. Uzatmayın da dokunma. Heh. Gelip bana söyle. Evet. Ben üzerime düşeni yapmazsam Hı -hı. o zaman Hı -hı. nereye gidiyorsan Gidip iki tane kadını arama. Şimdi, Anladın mı? Şunu söyle. Bak, iki su aktığı zaman o da ne, ne ben dükkan sahibine bildireceğim dediğini diyecek bana. Fark etmez. Dükkan sahibine ben kadar... bildiririm zaten. Bak, dükkan sahibine bildireceğim. Tekrar akarsa tekrar bildireceğim. O konuda yapacak bir şey yok. Benim bir şey sıkıntı yok. Tamam. E tamam sıkıntı yoksa sıkıntı ne dayıcığım? Adam bildirecek bunu yani adam niye bildirmesin kardeşim kiracı adam ya yarın bir gün o akan su problemi yüzünden binada bir çürüme oluşsa iç tarafında oradaki ne bileyim bir yerlerde kopmalar oluşsa bir şeyler olsa tavan çökse tüm olay bu adama yıkılacak o zaman. Ama o zaman sorun Anladım ya, mi? sorun ya. Sorun yok. Tamam o zaman sorun yok. Bir kendine yakıştır gibi davran. Bir esnaf gibi davranın lan. Lan ben sen düzgün konuşuyorum, sen düzgün konuş. Okey mi? Bu şekilde ben konuşmuyorum. Sen de bu şekilde konuşma. Bir şey söyleyeyim mi? Evet. Vallahi sen çok şanslısın oldu. Bak ben sana çok sabrediyorum ha. Bak bunu bil. Ne yapmışım? Kusura bakma. Söyler misin? Ne yapmışım? Bil. Sen çok şansını zorluyorsun. Sen kendince çok zorluyorsun hem de. Ne yapmışım? Söyle bir Yani ben sana söyleyip Demedi deme. Anladın? Hani demedi deme yani ama. Bak seni çok idare ediyorum ben. Sen beni idare ediyorsun. Bilgin olsun. Sen beni idare ediyorsun. Anladın mı? Bilgin olsun. Görüşürüz tekrar. Sorun yok. Avukat zaten ihtilaline gönderir zararla ilgili Ben bunu resmen hallederim. Böyle konuşarak halletmem. Bu konuşmayı da yapmamamız gerekiyor. Ya bak oğlumla falan konuşma. Oğlumla falan bu adam buraya zaten kavga etmeye gelmiş Ama konsol oyundan o tepkiyi alamayınca Kendi kendine bir şeyler deniyor Yani karşı taraftan öyle bir tepki görmeyince Kendi kendine üste çıkmaya çalışıyor Sen konuşma istiyorsun. Sen diyorum ki burada ee? Bir şey varsa Gelir bana söylersin Ben seninle konuşmuyorum Seninle konuşmuyorum o, ben Seninle konuşmuyorum bas. ben Seninle ba, konuşmuyorum Baba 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 senin aklına alırım bak. Nasıl olacak bak, o ya? Bak bak valla kötü oluruz bak. Bak yemin ederim Allah şahit olsun. E? Yemin ederim kötü oluruz. Yapma bak. Kötü olacağız. Bu gelme. Bu şekilde gelirsen kötü olacağız. Ben konuşma. Ben her şeyi resmi hallederim. Bu kadar basit. Bu kadar. Ben okay. de, de sana göstereceğim. Göstereceğim tamam. Nasıl göstereceğim? Tehdit mi bu arada bilmiyorsun? Bu, bu tehdit de göstereceğim işte tamam, sana. Tamam resmiyetini göstereceğim. Evet. Tamam. tamam. Tehdit etmiyorsun yani. Şu an tehdit ediyormuş gibi oldum. La, la. la, lan boş konuşma lan. <laughs> bir tarafta medeniyet bir tarafta direkt hani ve konuşma ya Boş, konuşma. lanlı konuşma bak, sen ben de... sen de konuşuyorum sen düzgün konuş vallahi bak beni tahrik etme bak beni tahrik ben etme ben tahrik etmiyorum Demin sen tahrik oluyorsun sen o saatten sonra sesini de yükseltme içinden... dükkandasın çıkamazsın bak sesini de yükseltme bak, dükkandasın sesinden çıkamazsın Olsun geliyor ama gibi davranma ya, <laughs> ya <edin mi>? arkadaşım bunu kendi kullan ya kendi kullan adam kalktım geri oturdum adam Kavga etmek için her şeyi yapıyor bak. Adama ne hakaretler falan ediyor. Bu arada ne kadar düzgün yaklaşıyor konsolun. Ne kadar hani efendi yaklaşıyor bir de karşıya bak. Direkt kavga etmeye gelmiş ya. Yükseltme dükkandasın. Çıkamazsın bak. Sesin de yükseltme dükkandasın. Sesinden çıkamazsın. Orospu gibi davranma. Ya Anladın arkadaşım düzgün kelime kullan ya. Düzgün kelime kullan ya. Ben böyle davrandığını düşünüyorum. Anladın mı? Yapma. Düzgün yakışır bir şekilde davran. Tamam. Göreceğiz. Soruyor. Mevzuya bak da. Harbi mevzuya bak yani. İnsanlar böyle babacım. Kavga etmek için her şeyi arıyorlar işte. Ne zaman yaşandı? Bu olay üzerinden baya geçti diye hatırlıyorum ya. Oğlum benim peçetem nereye kayboluyor ya? Yine peçetem yok. deşik. Neyse elimi yıkadım geldim zaten ya. Adam beni target etme diyor. Tam tersi kendisi tarik. zaten kendi, amacı kavga etmek arkadaşlar o adamın. O adam direkt bak. Şu hareketler falan nasıl şey yapacağım lan? Bu konuşmayı da yapmamız gerekiyor. Ya, ya bak oğlumlu kahve, falan konuşma. Bak, oğlumlu e, falan siz konuşma. Böyle ortalığı bulandırmanın şey gibi var var. Se aynı böyle şey var ya. <gülüyor> hani, <gülüyor> <gülüyor> aynı onlar gibi davranıyor Bu tavırlar falan direkt kavga hareketleri yani. Nasıl? Anladım böyle hiç sana yakışmıyor. Tamam sana? hadi git işine bak tamam yapılıyor yani sen benim muhatabım değilsin sen baban yine düzgün. Evet evet yani muhatabın değilsin muhatap olma zaten. Tahrik etmiyor. Sen insanı tahrik ediyorsun. Öyle mi diyorsun? Bak ha? yani bizi tahrik etme. Biz de kötü olma. Biz burada komşuyuz. Evet. Anladın mı? Biz de kötü olma. Bak sana tavsiye veriyorum. Bak akan su karşısında olan bir zarar var. Bu tanzim edilecek bir şekilde. kardeşim mi? tamam. bak ne diyorum Başsa. Uzatmayın da dokunma. Heh. Gelip bana söyle. Evet. Ben üzerime düşeni yapmazsam Hı? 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 o zaman Hı? Hı? nereye gidiyorsan gidip iki tane kadını arama. Şunu, Anladın şimdi Anladın şunu mı? söyleyeyim. söyle bak, Bu bir kadrime. su aktığı zaman o da ne, ne ben diyecek? dükkan sahibine bildiririm. Senin dediğini diyecek bana. Fark etmez. Dükkan sahibine ben bildiririm zaten. Bak dükkan sahibine bildir bildireceğim. Tekrar karşısında tekrar bildireceğim. Bildirecek abicim niye bildirmesin yani? Bundan doğal bir şey yok ki. Ha gelir ilk senle konuşur der ki abicim böyle böyle bunu siz halledin. Halletmede problem yok zaten bir sıkıntım da yok komşumsun. Halledeceksin zaten illaki. Ama ben bunu dükkan sahibine bildirmek zorundayım babacım. Ha ben onu arayacağım diyeceğim ki abla böyle böyle hatta gel beraber arayalım. Ben senin yanında arayayım sen de şahit ol. Ablacım böyle böyle e, dükkanda bir su akma problemi var. Komşumuzla konuştuk, hallediliyor. Sizin de bilginiz olsun diye söylemek istiyoruz yani. Bir problem yok. Halledilecek dersin. Direkt bak yapacağım hareket bu olur benim. Söylerim abi mal sahibine. Mal sahibine söylememezlik etmek kadar aptalca bir hareket olmaz. Bakın. Şöyle düşünün. Azıcık mantıklı düşünün, tamam mı? Diyelim ki Taner dedi mi abinin adı ya. Caci çıkarmak için mi? Kavga et. Taner evet. Şimdi bak Taner abi şöyle düşünün. Taner abi diyelim ki mal sahibine bildirmedi bunu. Tamam mı? Mal sahibine bildirmedi. Adam da yaptırdı. Ama bilmedikleri bir problem var. Tamam mı? Tam tamir edilememiş. O sızıntı hala devam ediyor. Hani aşağıyı tamir etmiş de iç kısmına bakmamış mesela tamirci. Masraftan kaçmak için falan o kadar detaylı girmemiş. Tamam mı? O binayı çürütmeye başladı tavanı. Çürüttü, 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 çürüttü. Ondan sonra oradan o tavan çöktü. Ne olacak baba? Kime kalacak ihale? İhale kime kalacak yani? Anladın mı? O tavanda o sıkıntı oluştu, oluştu, oluştu. Çürüt, çürüdü. Tavan dökülmeye başladı. Adam da üstlenmiyor. Yok baba öyle bir problem yoktu. Ne anlatıyorsun falan dedi. Geçti gitti. Mevzu direkt adama patlar yani. O yüzden dolayı sorumluluk resmi olarak da sizin bir kiracısı olduğunuz mülkte her şeyi bildirmeniz gerekiyor. Mal hakkında bir olay olduğu zaman. Tabii ki de ev içindeki bir olayı bildirmek zorunluluğun gibi bir şeyin yok. Ama mal hakkında bir durum varsa, bir tadilat görecekse, bir şey olacaksa, bir sıkıntısı varsa sen o evin veya o dükkanın yaşadığı problemleri mal sahibine anlatmak zorundasın. Çünkü o dükkan senin değil, mal sahibinin dükkanı. Bir de yani kendinizi dükkan sahibi düşünün kiracınız var ve dükkanda bir tadilat yapılıyor. Su akma problemi var. Bunu bilmek istemez misiniz? En doğal hakkınız değil mi? Dersiniz ki tamam benim burada bir su akma problemim var. Benim dükkanımda. Bunu adam niye bilmek istemesin ki? İster abi ben isterim mal sahibi olsam. Neden bilmeyeyim ya? Bunda bir şey yok ki abi. Bir telefon alo böyle bir problem var haberiniz oldu olsun diyecek. Bitecek. Sonuç olarak sen adama malını emanet ediyorsun. Sadece parasını almıyorsun ki. Mal her şeyiyle adamın elinde. Abi o işin garibi zaten olayı çözmüşler. Çözdükten sonra niye gelip tartışıyor? Adam kavga istiyor. Bu adam ben size söyleyeyim. Bu adam ya bu dükkanı almak istiyor. Benim bildiğim çünkü her tarafını almış bu dükkanı bir tek kullanamıyor. Ya otelci olduğu için dükkanın hepsini almak istiyor. Bu adama kıl katmış. Ya da en başından beri Taner abiye kıl. Anladın mı? En ufak bir şeyde adamla kavga çıkarmak istiyor. Kavga etmek istiyor. Mevzu istiyor yani. Bence mevzu bu. Zaten sonunda da amacına ulaşmış. Adam huzur bulmak için taşınmış yani amınam. Ne yapacaksın ki baba? Huzur olmadıktan sonra sikiyim parayı. Şuna bakar mısın abi? Değişik değişik mevzular ya. Ulan inanacaklar. Black Rose oyun ya <laughs> ne alaka oğlum? Mal sahibine her türlü bildirim hakkı var zaten ya mal sahibi olmadan. adam. Konuda yapacak bir şey yok. Benim için sıkıntı yok. Tamam o zaman sorun ne? Sorun ne? Benim için sıkıntı yok. Senin için sıkıntı yoksa neden gidiyorsun Bremen? Soruyor. Yok. Tamam o zaman soruyor. Bir kendine yakıştır gibi davran. Bir esnaf gibi davranın lan. lan ben sen düzgün konuşuyorum sen de düzgün konuş. Okey mi? Bu şekilde ben konuşmuyorum. Sen de Okey mi? <laughs> de konuşma. Bir şey söyleyeyim mi? Evet. Valla sen çok şansınız oldu. Bak ben sana çok sabrediyorum ha. Bak bunu bil. Ne yapmışım? Kusura bakma sana, söyler misin? Bak, ne yapmış? Bil. Ben sen çok şansını zorluyorsun. Sen evet. kendince çok zorluyorsun hem de. Bak, ne yapmışım? Bir söyle. Bileyim. Yani ben sana söyleyip demedi deme. Anladın mı? Ya bir de şu adam ne bileyim bu konuşma bu tavır falan böyle hiç otel sahibi gibi değil de sanki böyle bir ne bileyim bir ticaret işiyle uğraşıyormuş gibi bir şeyi var. Oteli yandan mı yapıyor? Ne yapıyorsa. Ne bileyim sadece otelle uğraşan bir adamın tavrı değil yani bence bu ya. Çünkü sadece otelle uğraşan bir insan böyle değişik konuşmalar yapmaz yani anladın mı? Biraz mantıklı düşünür. İnsan tanır. İnsanla uğraştığı için her gün bilir yani neler yapıp yapamayacağını. İzledikçe ayar oluyorum. <laughs> Haydi bakalım.